Kalbimiz, yüreğimiz seninle Galatasaray. Umut ediyoruz bu kez Manchester'ı mağlup ederek evine yollayacağız. Carvalho'nun ilk düdüğüyle mücadele başladı. Başarılar Galatasaray. Amrabat'tan çok riskli pas. Welbeck, Welbeck, Welbeck pasını verdi. Cleverley vuruşunda Melo'ya çarpan top Muslera'da kalıyor. Şimdi Elmander de pres yapıyor. Carrick, Cleverley, Melo ön alanda. Baskı sonuç verdi. Burak Yılmaz uzak mesafe. Burak baktı kaleye. Burak Lindegaard. Riske girmiyor, ardından savunma taç. Selçuk sert bir orta. Kafa vuruşu dışarı gidiyor Burak Yılmaz. Şimdi işaret geldi. Fletcher. Fletcher açtı topu ayağından. Hızlı çıkarsak büyük tehlike olabilir. Amrabat. Amrabat. Nordin Amrabat. Phil Jones'u geçti. Amrabat sıfıra doğru gidiyor. Amrabat ceza sahasında. Amrabat yerde kaldı, gözler hakemde ama devam dedi. Yeniden Amrabat. Şimdi ortası Burak'a gelmiyor. Orada bir müdahale var mı yok mu? Penaltı verilebilir miydi? Şimdi çok adamla geldik. Selçuk, Hamit, Amrabat yanında. Hamit sol ayağıyla. Hamit! Olmadı, kaleciden döndü. Şimdi Burak. Offside yok. Burak yeniden Hamit'le oynadı. Hamit baktı kaleye. Selçuk gol pozisyonu. Haydi Selçuk, elle oynama beklentisi var. Devam dedi maçın hakemi. Hamit, Hamit açamadı pasını. Çok net fırsatları arka arkaya harcıyoruz. İşte az önceki pozisyon. Hamit harika vurdu. Lindegaard çıkarttı. Pozisyonun devamında Selçuk. Burada Büttner'in elinden geliyor top. Ama Cleverley ortayı yaptı. Kafa vuruşu direkten döndü. Direkten döndü. Manchester gole yaklaştı. Elmander. Anderson dışarı gidiyor. Bu dönemde şu son bölümde konsantrasyonu azaldı Galatasaraylı futbolcuların. Muslera önce çıktı, sonra vazgeçti. Powell'ın kafa vuruşu direkten dönüyor.
Ali Sami Yen Spor Kompleksinde ilk yarının sonucu Galatasaray 0, Manchester United 0. Carlos Velasco Carballo ikinci yarı için ilk düdüğünü çalıyor. Başarılar diliyoruz Galatasaray'a. Eboué uzun oynadı. Elmander'i de açtı. Riera baktı kaleye. Albert Riera. Lindegaard tek hamlede. Elmander önünde. Amrabat'tan Burak'a iyi pas. Burak Yılmaz. Burak ceza sahasında. Burak bastı. Amrabat boş. Şimdi Amrabat. Amrabat sert ama isabetsiz. Şimdi Eboué. Eboué'nin vuruşu Cleverly'den döndü. Melo atak devam ediyor. Eboué. Melo! Son anda kaleci Lindegaard. Felipe Melo. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa ve gol! Gol! Muhteşem bir gol! Gol, gol, gol! 1-0 öne geçiyoruz. Felipe Melo! Felipe Melo! Burak Yılmaz! Burak Yılmaz son olarak kafayı vuran isim. Melo, Burak ikisi de ekrana geliyor. 1-0 öndeyiz. Gol geliyorum dedi adeta ve Burak Yılmaz Şampiyonlar Ligi'ndeki 5. golünü attı. Burak bir açıldı bir açıldı. İşte pozisyon Burak. Topa vuran Burak. Pozisyonu ateşleyen, korneri kazandıran Melo. Eboué atağa destek verdi. Selçuk'un vuruşu savunmadan dönüyor. Dani dikkat. Offside yok. Welbeck. Tehlikeli geliyorlar. Haydi Semih. Welbeck'in pası. Hernandez. Muslera gir araya. Bravo Muslera. Haydi Muslera. Bravo Muslera. Hernandez orta. Eboué vurdu kafayı. Anderson, Melo. Bravo Melo. İyi girdi araya. Anderson'un atakları devam edecek. Yine baktı kaleye. Anderson. Muslera. Eboué rakibini geçti. Eboué dikine gidiyor. Eboué ceza sahasında sert vurdu. Lindegaard'dan büyük bir hata, korner. Welbeck. Welbeck baktı kaleye. Yerden Amrabat girdi araya. Anderson'un önünde kaldı o top. İnanılır gibi değil. Dikkat edelim. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Engin bomboş. En arkada Burak var. Riera Amrabat'la oynadı. Amrabat. Amrabat şimdi pasını verdi. Bomboş pozisyonda Hamit! Direkten dönüyor Hamit. Burak'la hatamız devam edecek. Offside de yok. Top Carrick'te kaldı. Hamit şu şeytanın bacağını bir türlü kıramadı. Emre kaptırdı. Rafael ortası Semih. Bir kez daha doldurdular. Hernandez, Cleverly, dikkat edelim. Muslera.
Bitmesi lazım artık. Uzatmalar bitti. Ve Carlos Velasco Carballo son düdüğü çalıyor. Maçın sonucu Galatasaray 1, Manchester United 0. 3 puan Galatasaray'ın. Puanımızı 7'ye yükseltiyoruz. Son maça Portekiz'e, Braga'ya ikinci sırada gidiyoruz.